Türkiye Odalar Borsalar Birliği Akıllı KOBİ platformunun Sakarya Ticaret Sanayi Odası ile birlikte organize ettiği KOBİ'lerin dijital dönüşümüyle ilgili bir organizasyondaydık. Gayet verimli ve güzel geçti. Sakarya özellikle üreten bir şehir. Sakarya özelinde yaklaşık otuz beş bin KOBİ'miz var. Bu KOBİ'lerimizin birçoğunun henüz dijital dönüşümünü tamamlamadığını biliyoruz biz oda olarak. Bütün hedefimiz bu dönüşümü tamamlamamış e, KOBİ'lerimizi yönlendirmek. Bunun için elimizde demin de söylediğim gibi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin bir e, platformu var ve biz bu platformu e, kullanmak üzere e, böyle bir organizasyon yaptık. Son derece verimli geçti. Bundan sonra çalışmalar hızlanarak devam edecektir. Ben katılan herkese teşekkür ediyorum.